Allah Allah şükren lillah zikren lillah ya Kerim Allah.
Evet, kıymetli dostlar, bugün dört Ocak iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş yılının ilk yayınında sizlerle birlikteyiz. Otağımıza, Dostlar Otağı'na hoş geldiniz. Bugünkü konuğum çok kıymetli üstadım, Türk Tasavvuf Musikisi ve Folklorunu Araştırma ve Yaşatma Vakfı Başkanı, büyük bir devlet sanatçısı ve gönüllerimizin sultanı, mutasavvıf, kıymetli hocam, üstadım Ahmet Özhan. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Faruk Beyciğim, hoş bulduk.
Evet hocam, e, şimdiden kıymetli dostlar, sürçülisan edersem affola. E, şöyle ki televizyonumuzda ikinci yılımı doldurmak üzereyim ama iki bin yirmi beş yılına tabiri caizse bomba gibi bir giriş yaptık. E, üstadımızı konuk olarak aldık. Hocam nereden başlayalım? E, şöyle Ahmet Özhan denince elbette ki Pir-i Mugan Mevlana Hazretleri akla geliyor. Bir Konya yapalım Mevlana diyelim mi hocam?
Nasıl isterseniz.
Ee, şöyle bildiğim kadarıyla hocam, e, yaptığım araştırmalar, sizden önce birçok yayını da e, takip ettim neler sorabilirim diye hocama.
Nasıl isterseniz.
En son e, kıymetli dostumuz, ortak dostumuz Salih Sedat Ersöz'le yaptığınız yayında bin dokuz yüz seksenden beri Meydanı Mevlana'da hizmet ediyoruz demişsiniz.
Hı. Evet, evet.
Tam kırk dört yıl hocam, dört dörtlük bir hizmet. Oradan başlayalım mı hocam?
Evet. Olur, nasıl isterseniz.
Hocam neler neler yapıyoruz, nasıl hazırlanıyoruz Mevlana Hazretlerinin Şebi Arus'una?
Ee, e, bin dokuz yüz seksen yılında e, bir ayin yarışması, ayin beste yarışması olmuş idi. Oraya katılan Cinüşen Tanrı Korur ustamız, onun yapmış olduğu, tespit etmiş olduğu ayin-i şerif e, birinci olmuştu. Bizim de hocamdan e, çok yakın bir ilişkimiz vardı. E, Bana ayinim okunacak, meydan görecek yani ayin-i şerif Şebi Arus ihtifalinde okunacak. Senin de katılmana isterim dedi bana. Ben de memnuniyetle e, katılırım tabii ki dedim. Ve o şekilde bin dokuz yüz seksen senesinin Şebi Arus'uyla e, başladım. E, Meydan-ı Mevlana'da e, hizmete. Dediğiniz gibi işte kırk dördüncü seneyi idrak ettik.
Maşallah.
E, daha da ayakta olduğumuz müddetçe, Rabbimin izni e, ve nasibi olduğu müddetçe devam etmeye gayret edeceğiz, düşünüyoruz.